Bir parça duygu yönetimi. Evet, olumsuz bir şeyler yaşadık ve sonrasında mantıken bunun bittiğini, durumu artık arkada bıraktığımızı biliyoruz ve ileriye doğru gitmeye çalışıyoruz. Hatta mantıklı açıklamalar bile getiriyoruz duruma. Ama hala o anıyı hatırladığımızda içimizde kötü, olumsuz duygular hissediyoruz. Nasıl kurtulabiliriz bu durumdan? Öncelikle şunu fark etmemiz önemli. Duyguyu yaratan bizim o olaya ya da kişiye, duruma yüklediğimiz anlamdır. Ona verdiğimiz anlamdır. Duyguyu bu oluşturur. İçimizde nasıl bir anlamlandırma yapıyorsak öyle duygular akmaya başlıyor. Sonradan yaptığımız mantıklı ya da bilinçli açıklamalar ne kadar olumlu olsa da bilinçaltımıza durumu farklı anlatamadığımız için aynı duyguları yaşayıp duruyoruz. İşin sırrı bilinçaltında değişiklik yapabilmek. Bunun için pek çok teknik var ama şu anda bir uzmana ihtiyaç olmadan kendi başınıza uygulayabileceğiniz basit bir teknikten bahsedeceğim. Size kendinizi kötü hissettiren durumun sizdeki tüm anlamlarını yazın. Bu olay, bu durum ne anlama geliyor? Bana yalan söyledi, bana değersiz hissettirdi, beni kandırdı, beni kıskandı, her neyse. Onun bütün böyle parça parça da olsa belki birkaç tane vardır. Anlamları yazın sizin için ne anlama geldiğini. Sonra bunların karşısına size sağladığı faydaları yazın. Evet, faydası yok demeyin. Mutlaka vardır. Gizli bir fayda. Ya size bir şey öğretmiştir ya da size kendinizle ilgili bir şeyi fark ettirmiştir. Örneğin yalan söylemesi çoğu insana aslında kendisini kandıran bir yapısı olduğunu fark ettiriyor. Kandırılmaya müsait bir insan. Bunu fark etmesi gerekiyor.
Ya da insanları anlayışla karşılamadığı ya da sert tepkiler verdiği için korktuğunu fark edebiliyor. Ya da özgüven eksikliğini. Değersizlik hissettiren davranışlar karşısında kişi aslında özdeğer eksikliğini fark edebiliyor. Ya da kandırılma durumunda aslında bu kandırılmaya kendisinin göz yumduğunu, zemin hazırladığını, ilgi ve algısının aslında başka bir yerde olduğunu ya da aslında kendisinin boş vermişliği olduğunu da fark edebiliyor. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Hatta belki de defalarca o kişiye ya da duruma hayır demeniz gerekirken hep evet dediniz. Bu da ses çıkarmamak, görmezden gelmek, yap, devam et anlamına gelir. İstemeye istemeye evet dediyseniz devam et dediniz. Onun anlamasını beklediniz. Olmaz. Ona evet derken kendinize büyük bir hayır demiş oldunuz. Şimdi bu pozitif çıkarımlarınızı bir kenara yazdınız. Bunlar sizin kazançlarınız. Kendinizle ilgili bilgiler verdi. İşte şimdi odaklanacağımız nokta da burasıdır. Bu kör noktaları bize fark ettirdiği için şimdi duruma ya da kişiye teşekkür ederek onu serbest bırakacağız. Artık tüm odağımızı kendimizle ilgili keşfettiğimiz kör noktaya çevirip onu aydınlık hale getirmek için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Bu da bizi geliştirir ve güçlendirir. Bu arada olumsuz duygular oluşturan durum artık size nötr bir durum oluşturur. Hatta pozitife bile geçmiş olabilir. Çünkü artık anlam değişti. Karşıda suçlu, hatalı birisi yok. Pozitif çıkarım var. Odağımızı oraya koyduk. Tabii bunu anlamamız için, bunu uygulamamız için kabul etmemiz gereken birinci kural da şudur. Her ne olursa oluyor, her ne oluyorsa hayatımda bu durumdan payıma düşen sorumluluğu alıyorum. Her durumda ben sorumluyum.
Tabii bazen çok enteresan durumlar da oluyor. Mesela gerçekten durumun sizinle hiç alakası yoksa ve gerçekten de öyleyse bu size Tanrı'nın lütfu olabilir. Bugün kahrolduğunuza yarın şükredebilirsiniz. Belki henüz göremediğiniz bir mucize barındırıyordur içinde. Belki sizi daha kötü bir şeyden koruyordur. Ya da sizi çok istediğiniz o hayalinize sürüklemeye çalışıyordur. Bu kötü diye anlamlandırdığınız şey. Evet, bugünlük de bu kadar. Bugün uygulama olarak sana kendini kötü hissettiren bir yaşanmışlığı hatırla ve onun anlamlarını çıkar. Senin için ne anlama geliyordu? Sana duyguyu hissettiren bu. Ondan sonra samimi bir şekilde kendinle yüzleş. Bunun aslında sana pozitif çıkarımı ne olabilir? Sana ne demek istedi? Kendinle ilgili neyi fark etmeni sağlıyor bu olay? Sonra orasını açığa çıkar, ışığa çıksın, iyileşsin. Olaya veya kişiye teşekkür et ve onu serbest bırak. Umarım bunu kendi başına yapabilirsin. Bence yaparsın. Ben NLP uzmanı Arzu Bıyıklıoğlu. Güzel duygular içinde olduğun bir gün diliyorum. Olumsuz duygular da kötü değildir. Onlar da bize değiştirmemiz gereken içimizdeki noktaları gösteriyorlar. Duyguyla özdeşleşmeyelim. Duyguları hissedelim, fark edelim. Ondan sonra o duygudan ayrışalım. Duygudan nasıl ayrışırız? Şu anda ben kızgınlık duygusunu deneyimliyorum dediğimde, duygumu gözlemlemeye başladığımda o duygudan ayrışırım. Bunu sen de yapabilirsin. Ondan sonra yeni baştan bu uygulamaları yaparak yavaş yavaş duygu kontrolü yapmayı, duyguları yönlendirmeyi başarabilirsin.